Gel candan. Bittim. Seni ben bitirdim. Boşuyorum. Boşadım. Seni bitirdim. Sen çatlayacaksın. Sen patlayacaksın.
Niye seni kaybetti diye mi?
Sen kendi kendini orada yiyip bitireceğim.
Muzaffer amca niye çatlayıp patlayacak? Seni kaybetti diye mi?
Niye çatlayıp patlayacak diyorsun?
Ha. Esra abla.
Kıskançlığından, fenomen kocasının olduğundan dolayı, kendi kocasını da fenomen yaptığından dolayı çatlayacak, patlayacak.
Vallahi kendini ruh sağlığına en iyiliği yaparsın. E,
Niye patlayayım ki?
Muzaffer Bey, kötü bir haberim var.
hay bu...
TikTok yasaklanıyormuş Türkiye'de.
Hii.
Tip yasaklansın daha iyi olur.
Evet. Niye?
Fenomen olamazsınız.
Zararı var mı? Sosyal oku...
E, ben yine fenomen, fe, ben yine fenomen olurum. Instagram'da olurum. Facebook'ta olurum.
Daha dün dediniz ki benim üç bin takipçim var. Ben fenomenim dediniz. Neden fenomen olmak istediniz?
Evet.
Sosyal medyada herkes sizi tanısın istediniz.
E, yakışıklı olduğum için, e, saygılı olduğum için, efendi dürüst olduğum için
Vay be. Ha. Vay be, helal olsun ya.
Peki neler yapıyorsunuz e, takip edilmek için?
Vay be. Hiç aynaya baktın mı bir yıl?
hiçbir şey yapmıyorum.
Aynaya baktın mı, aynaya, aynaya?
Hiçbir şey yapmıyorum. Cenab-ı Allah bana bir e, nur vermiş.
Şu takım... Konuşabilir miyim? Estağfurullah.
O suratıma bakıyorum.
Hı hı.
İnsanlığıma bakıyorum.
Bu nuru sosyal medyada paylaşayım dediniz.
Ya Allah sen bana sabır ver ya.
Hayır, nur kim?
<laughs> Ay bak bu da hayır hayır. Hani dediniz ya yüzüm nurlu diye. Hani bu nurlu yüzümü herkes